Ay. Güle güle git güzel gözlüm. Bahtın açık olsun.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar Rüya Hanım.
Kendine dikkat et. Yani neden bilmiyorum da seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim. Esra sana emanet ha. Yanlış kararlar almasına izin verme.
Merak etme.
Bana mektup yazacaksın değil mi?
Yazarım tabii.
Adresim yok gerçi ama sen bulursun.
Bulurum ben be.
Rüyasını görürüz olmadı.
Buluşalım.
Buluşuruz.
Beklerim. Çok teşekkür ederim bana inanıp destek olduğunuz için.
Sana kim inanmaz çekirge? En sevdiğin kitap Şeker Portakalı.
Hayatımda ilk kez işe yaradığımı hissettim. Gerçekten çok sağ olun.
Yolun açık olsun.
Nereden çıktı bu böyle aniden anlamadım yani. Dün de bir şey söylemedin.
Dikkat çekmek istemedim Safiye Hanım.
Neyse, sırık yine bizim başımıza mı kaldı?
Eminim siz onu halledersiniz.
Bakacağız artık bir çaresine. Sen de bir nazar boncuğu tak.
Niye?
Yani insanın içindeki kem gözü uyandırıyorsun. Fazla ışıltılısın sen.
Teşekkür ederim. Siz de iyi bakın kendinize.
Eğer canını sıktıysam özür dilerim.
Sıkmadın canım. Sen Nero'ya iyi bak.
Umarım bir gün yine görüşürüz.
Umarım buradan çok uzak bir yerde görüşürüz Nero.
Abim nerede?
O vedaları pek sevmez.
<clears throat> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Benden habersiz nereye gidiyormuşsun sen bakayım? Gel buraya gel.
Hikmet amca benim ben Rüya. Kimle karıştırdın gene?
Kimseyle. Rüyasın sen biliyorum. Seni görünce içim açılıyordu. Üzgünüm. Ama senin için hayırlısı olur inşallah. Bizim molozdan daha genç, seni çok sevecek biri çıkar karşına umarım.
Umarım. Siz de çok iyi bakın kendinize.